Sayın seyirciler, Yozgat'ın Sorgun ilçesinde özel bir işletmeye ait maden ocağında grizu patlaması sonucu göçük altında kalan 40 işçiyi kurtarma çalışmaları devam ediyor. Göçükten şu ana kadar 2 işçinin cesedi çıkarıldı. 11 işçi ise yaralı olarak kurtarıldı. Faciadan ilk görüntüler elimize az önce ulaştı.
Yozgat'ın Sorgun ilçesinde Medsan kömür işletmelerine ait ocakta 14.45 sularında büyük bir gürültüyle grizu patlaması meydana geldi. Patlama sonrasında ocakta bulunan 40'ın üzerindeki işçinin göçük altında kaldığı sanılıyor. Kurtarma çalışmalarına hemen başlayan ekipler göçükten Cevat Tanrıverdi ve Aydın Kubacık adlı işçilerin cesedini çıkardı. İlk müdahale sırasında ise 11 işçi yaralı olarak kurtarıldı. Yaralı işçiler Kayseri ve Sorgun Devlet Hastanelerinde tedavi altına alındı. Bu arada Kayseri Valisi Ertuğrul Ersoy, göçük altında halen 37 kişinin daha bulunduğunu tahmin ettiklerini ancak 900 metre uzunluğunda ve 200 metre genişliğinde bir alanı etkileyen karbondioksit gazının kurtarma çalışmalarını etkilediğini bildirdi. Çevre illerden gelen uzman ekiplerle kurtarma çalışmaları sürerken içerideki yangının söndürülmesi için maden ocağının ağzı kumla kapatılıyor.
Evet sayın seyirciler, Yozgat Valisi Ertuğrul Ersoy ise bölgede sürdürülen kurtarma çalışmalarıyla ilgili olarak yaptığımız telefon görüşmesinde Kanal D Haber Merkezi'ne şunları söyledi.
Bugün saat 14.45 civarında Sorgun ilçemizde kömür üretimi yapan Matsan şirketimizin yönetimindeki maden ocağında bir grizu patlaması meydana gelmiştir. 9 işçimiz kurtarılmıştır. 6 işçimiz Sorgun ilçemizin devlet hastanesinde ayakta tedavi edilmiş ve evlerine gönderilmiştir. 3 işçimiz Kayseri'deki hastanelere sevk edilmiştir. Grizu patlaması olayından sonra bu ilgili galeride son derece yoğun bir karbon monoksit birikimi olduğu için özel teçhizatı olan kurtarma ekiplerine ihtiyaç duyulmuştur. Şu anda teknik ekipler müdahale aşamasındadır. Sonucu şu anda bekliyoruz.
Evet sayın seyirciler, şu anda olay yerindeki arkadaşımız Aslı Küçükkömürcü ile bir telefon bağlantısı yapıyoruz. Aslı, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Levent.
Son durumu hemen senden alabilir miyiz?
Evet, son durumda sayılarda biraz değişiklik var. İçeride 31 kişi olduğu zannediliyor. Şu ana kadar tam 3 ekip geldi Merzifon'dan ve Beypazarı'ndan. Bu üçüncü ekip de şu anda içeri girme hazırlıkları yapıyor. İçeride gerçekten büyük bir çalışma var dışarı çıkarmak için. Çıkarılanların ailesi dışarıda bekliyorlar ve gerçekten durumları çok kötü. Sık sık haber almak için de Matsan Maden Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'ni arıyorlar. Tabii içeridekilerin henüz ümit kesilmemiş olması onlara ümit veriyor biraz. Ancak yine de Vali Bey'in de yaptığı açıklamada bu kadar süre hava almayan kişilerin bir ihtimalde kaybedilmiş olabileceğini söylüyorlar. Bunun dışında halk biraz tepkili, bekleyenler gereken önlemlerin alınmadığını söylüyorlar. Biz de burada sabaha kadar bu çalışmaları izleyeceğiz.
Evet, şimdilik çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet sayın seyirciler, 38 günlük heyecanlı bekleyiş sona erdi. Kabinenin CHP kanadında yapılacak bakan değişikliği listesi Başbakan Tansu Çiller'e sunuldu. Kabine değişikliği yarın sabah Başbakan Çiller tarafından Cumhurbaşkanı'nın onayına sunulacak. Yeni kabinede Erdal İnönü Dışişleri Bakanı olarak görev alırken Adalet Bakanı Mehmet Moğoltay yerini korudu.
CHP lideri Hikmet Çetin için bugün sıradan bir gün değildi. Zira hükümetin CHP kanadındaki bakan değişikliği listesini Başbakan Çiller'e sunacaktı Çetin. CHP lideri bu nedenle güne sabah sporu yaparak yüksek moralle başladı. Sonrasında gazetecilerle Çetin arasında gün boyu süren bir kovalamaca yaşandı. Çetin medya mensuplarının ısrarlı sorularına karşın yeni bakanlarını açıklamazken bir tek Dışişleri Bakanı'nın ismini telaffuz ediyordu.
Dışişleri tamam mı?
Onu söyleyin, Sayın Erdal İnönü kabul etti.
Ve Çetin 65 CHP milletvekili içinden 12 kişilik bakan listesini belirledi. Buna göre Hikmet Çetin'in başbakan yardımcılığını üstlendiği yeni kabinede Onur Kumbaracıbaşı Denizcilikten sorumlu Devlet Bakanlığı'na, Ziya Halis Şehircilikten sorumlu Devlet Bakanlığı'na, Aydın Güven Gürkan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na, eski bakanlardan Erman Şahin Bayındırlık Bakanlığı'na, Ercan Karakaş Kültür Bakanlığı'na, Hasan Akyol Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'na, İrfan Gürpınar Turizm Bakanlığı'na, Algan Hacaloğlu da İnsan Haklarından sorumlu Devlet Bakanlığı'na getirildi. Yeni kabinede yerini koruyan tek bakan ise Adalet Bakanı Mehmet Moğoltay oldu. Bu arada Kadın Haklarından sorumlu Devlet Bakanlığı'nı da Aysel Baykal üstlendi. Çetin akşam saatlerinde Başbakan Çiller'le görüşerek listeyi sundu. Görüşme sonrasında Hikmet Çetin yeni hükümetin ilk Bakanlar Kurulu toplantısının büyük olasılıkla yarın yapılacağını açıklarken Başbakan Çiller listeyi yarın sabah Cumhurbaşkanı Demirel'e sunacağını bildirdi.
Ortağımız yeni bir kabine üzerinde çalışmış ve Sayın Hikmet Çetin, Genel Başkanı CHP'nin bana önerilerini getirmiştir. Bu öneriler Sayın Cumhurbaşkanı'na benim sunmamdan sonra kesinlik kazanacaktır.
Kabinenin CHP kanadında yapılan değişiklik kimileri için yeni umutların başlangıcı anlamına gelse de kimileri için belki sonun başladığı gün olacak. Kimileri parlak bir geleceğe ilerlerken kimileri tarihin tozlu yapraklarına doğru ümitsizce yelken açacak. Ama bu kimileri içinde biri var ki kabine dışı kalmak onun için çok farklı şeyler ifade ediyor. Murat Karayalçın'dan söz ediyoruz.
Bana son kez dokunup üzgünüm diyeceksin birazdan ve sonra son kez ellerim değecek saçlarına doymadan. Ne olur çabuk git, utanırım senin yanında ağlamaktan. Gidiyorsun, gidiyorsun, elimden bir şey gelmiyor. Gidiyorsun, düşündükçe içimde bir şey acıyor. Gidiyorsun, senden sonra hiçbir şey aynı olmayacak. Gidiyorsun, düşündükçe içimden ölmek geliyor.
Türk sineması Turist Ömer'den sonra Küçük Hanımefendisini de kaybetti sayın seyirciler. Bir döneme damgasını vuran ünlü sanatçı Belgin Doruk dün gece geçirdiği kalp krizi sonucu aramızdan ayrıldı.
Neden? İstediğiniz ücreti vermiyor muyum? Ne eksiğiniz var?
O, beyaz perdenin büyülü dünyasından kalplerimize yerleşti. Belgin Doruk kimi zaman bir küçük hanım, kimi zaman bir pamuk prenses olarak karşımıza çıkıverdi. Ama her defasında kendisini sevdirmeyi bildi. Doruk, bir dönemin en çok film çeviren oyuncusuydu ve canlandırdığı her karakterle film dünyasının doruğuna bir adım daha yaklaştı. Son Beste, Çölde Bir İstanbul Kızı, Samanyolu, Küçük Hanımefendi, Kanlı Nigar ve daha nice filmin altına imza atan sanatçı adeta bir sinema tarihi yazıyordu. 1975'ten sonra sinemadan kopan sanatçının son hayali kendi hayatını anlatan bir filmin çekilmesiydi. Ancak ne yazık ki yüzlerce filmi kısacık yıllara sığdırmayı başaran 59 yaşındaki sanatçı son düşünü yaşayamadan aramızdan ayrıldı. Bebek'teki evinde dün gece saat 2:30 sıralarında geçirdiği kalp yetmezliği ünlü sanatçıyı sevenlerinden ayırdı. Sadri Alışık'ın ardından Türk sinemasından bir yıldız daha kaydı. Onları yıldız yapan tek bir şey vardı. Yaşadıkları onca olumsuzluğa rağmen tek servetleri olan kalplerindeki sevgiyle beyaz perdeye gönül vermeleri. Türk sineması onlara çok şey borçlu.
O kadın öldü Rezan. Artık acemi bir genç kızdan başka bir şey değil. Paranın, servetin bir noktada hiç olduğunu öğrendim.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'taki PKK kamplarına karşı sürdürdüğü çelik harekatı 7. gününe girdi. Terör yuvalarının birer birer temizlendiği harekatta bugüne kadar 185 terörist öldürüldü. Harekatın başlangıcından bu yana havadan ve karadan yapılan saldırılarda 185 terörist öldürüldü, 16 asker şehit olurken 66'sı da yaralandı. Operasyonlar sırasında PKK'ya ait çok sayıda silah ele geçirildi. Bu silahlar arasında 502 tüfek, 1 uçak savar, 71 havan, 33 roket atar, 150 el bombası, 112 mayın ve on binlerce mermi bulunuyor. Ayrıca 43 ton da yiyecek ele geçirildi. PKK'nın üstlendiği 25 kampla mağaralar tek tek imha edildi. Bu arada Bingöl, Mardin ve Batman'da sürdürülen operasyonlardaysa 9 terörist öldürüldü. Bu operasyonlarda 3 terörist sağ yakalanırken 5 terörist de teslim oldu. Sırada eski bir PKK militanının açıklamaları var. Güvenlik güçlerine teslim olan ve daha sonra PKK'ya karşı çarpışan 21 yaşındaki Ahmet Atsay'ın sözleri terör örgütünün iç yapısı ve APO'nun kişiliği hakkında önemli ipuçları veriyor. Atsay'ın ağabeyi bir zamanlar APO'nun yardımcılığını yapmış ve daha sonra şüpheli bir şekilde öldürülmüş. İşte eski bir militanın açıklamaları.
Gerçekten ben bu davaya çok inandım. Ben sosyalizmi çok savunuyorum. Hala da yani içimde var sosyalizm konusunda. O konuda da ben şurada abilerime sesleniyorum. Birisi hala, ikisi hala asker kaçağı. Askere gitmiyorlar. Bu yol yanlış yol. Gerçekten yanlış yol. Silahla hiçbir şey olunmaz. Hiçbir şekilde bir şey kazanılmaz. Bunlar çeşitli şekilde oyunlardır. Şöyle düşünebiliriz. Mesela Abdullah Öcalan var. Şimdi abimin öldürülme olayında birçok pürüze çıktı ortaya. Şimdi APO'ya yetişen kişiler ve APO'yu geçmeye çalışan kişiler APO onların başını ezdiriyor. Şu anda ben de onu örgütte gördükten sonra teslim oldum. Abdullah Öcalan çok bencil birisi ve acımasız, asıl kana susayan bir insan. Tek başına, tektir o. Yani kim onun yanına yaklaştığı anda o gider. Örgüt şu anda büyük ihtimalle APO'dan vazgeçecek. Ya KDP tarafına geçer ya da Celal Talabani. Ben birçok arkadaşlarım var. Lisede olsun, üniversitede olsun, 9 Eylül Üniversitesi, Ege Üniversitesi'nde olsun. Ben orada çok faaliyet yürüttüm çünkü. Bu yönde faaliyetleri vardı. Vazgeçmelerini istiyorum. Bu iş yolun sonu yok yani. Sonra pişmanlık olacak.
Ve şimdi hava durumu. Bu gece ve yarın akşama kadar yurdun kuzey ve doğu kesimleri parçalı bulutlu, Doğu Karadeniz kıyıları yağmurlu, iç kesimler kar yağışlı, diğer yerler az bulutlu geçecek. Yurdun iç ve doğu kesimlerinde sabah saatlerinde sis görülecek, hava sıcaklığı tüm yurtta artmaya devam edecek. Bazı illerimizde görülecek gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığının şöyle olması bekleniyor.
İstanbul parçalı bulutlu 9-18, Bursa parçalı bulutlu 2-18, İzmir az bulutlu ve açık 9-20, Ankara sabah saatlerinde sisli -1-13, Antalya az bulutlu 6-18, Adana az bulutlu 10-20, Erzurum az bulutlu ve sisli -10-0, Diyarbakır az bulutlu 1-15, Trabzon yağmurlu 5-15 derece. Kanal D Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bültenini izlediniz. Hoşça kalın.